Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki malzemeyle harika bir e, tarif vereceğim. Şimdi başlıyoruz. Milföy hamurlarımızı şu şekilde ikiye bölüp kesiyoruz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde böldüğümüz milföyleri arkadaşlar şu şekilde Nutellalarımızı milföylerimize sürdük. Şöyle kıvırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir tarafını yumurtanın akına bandırıyoruz. Şu şekilde güzelce buladıktan sonra bu tarafta da toz şekerimiz var arkadaşlar. Toz şekerimize buluyoruz. Şöyle bulayıp borcamıma bu şekilde koyuyorum. Nutella'yı çocuklarınızın sevdiğine göre fazla da koyabilirsiniz, az da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle rulo şeklinde yaptık. Yumurtanın akına bandırıyoruz. Şöyle toz şekerimize. Bu şekilde tepsimizi yerleştiriyoruz. Ben şimdi sırasıyla hepsini yapacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde hazırladım. Şimdi çocukların canı tatlı çekti. Hemen pratik bir şekilde hemen hazırladım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben çocuklara kadar hazırladım arkadaşlar. O yüzden biraz az oldu. Şöyle üzerlerine çizik atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sonucuna bayılacaksınız. Sabah kahvaltılıklara, aniden misafirleriniz gelirse bu tarifi yapabilirsiniz arkadaşlar. Önceden ısıtılmış fırınımıza atacağız. Yaklaşık bir yirmi dakika kadar pişiyor ya da pişmiyor. Zaten siz kızardığını anlayacaksınız. Çok pratik. İki malzemeyle hemen hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır kat katlarımız hazır. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Harika oldu. Canınız tatlı çektiğinde muhakkak bunu denemelisiniz. Şimdi doku testine geçelim arkadaşlar. O kadar sıcak ki şöyle görmenizi istiyorum. İçerisinden akıyor, akıyor, akıyor. Harika arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun kuzucuklarımıza. Hoşça kalın. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Güle güle.